Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün yayladayız. Şu anda Zehra Hanım erik topluyor.
Boyu yetişirse. <laughs>
Zehra Hanım, ne eriği topluyorsunuz?
Evet arkadaşlar, bu yabani erik, dağ eriği. Şu an sonbaharın renklerini almış. Göstereyim şöyle kıpkırmızı, sapsarı, tam sonbaharın bütün tonları var. Zaten burası da erik bağı arkadaşlar. Bu köyün eskiden burası bağıymış, üzüm bağıymış. Erikler de var.
Arkadaşlar şu an böyle bir yerdeyiz. Şöyle her tarafı göstermiş olmak için çeviriyorum. Aşağıda evimiz var. Burası eski dönemlerde bağ yeriymiş. Üzüm bağları varmış. Buradan çıkan üzümlerle pekmez yapılırdı. Yani benim hatırladığım zamanlara kadar yapılıyordu. Yani bundan bir 15 sene öncesine kadar yapılıyordu ama sonrasında viran oldu, dağıldı. Kimse bakmaz oldu. O yüzden de şu anda bağ statüsünde yerler yok ama içinde eski kökleri bulmak mevcut. Birçok yer bu şekilde dağıldı, harap oldu. Ama şu anda kısmetse işte biz bir bahçe yaptık. Bahçemizde üzümler yetiştirdik. Bazı yerlerde de işte yeşil olarak domatesli, fasulyeydi, biberdi. Bu tür şeyler de yetiştirdik. Şimdi yaylaya geldik. Bu akşam burada kalacağız. Burada konaklayacağız. Videoya girmeden önce hemen ocağımızı yaktık. Ocağımızdaki ateşimizi yaktık. Kısmetse bir yemeklik bir şeyler yapacağız.
Bahçeyi toplayacağız.
Bahçeden bazı işte domatesten, fasulyeden, börülceden artık ne bulursak onlardan toplayacağız. Çileklerimiz vardı. Çileklerimiz duruyor mudur bilmiyorum. Havalar serinlediği için durmayabilir. Bir bakacağız. Onlardan toplayacağız. Buradayız. Hava sisli. Gördüğünüz gibi etrafta sis var. Ormanların arasında sisler var. Yavaş yavaş sisler dağıldıktan sonra hava açar mı bilmiyorum. Açmasa da böyle daha güzel olur. Serinliği özledik çünkü sıcaklardan yandık Adana'da. Böyle buradayız. Buralardayız. Zehra Hanım,
Efendim?
şimdi ocağımıza gideceğiz. Ateşimizi yapacağız.
Evet.
Önce karnımızı doyuracak bir şeyler hazırlamamız lazım. Bahçeden o sırada bir şeyler de toplamaya başlayacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Çok doğal.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bahçeye indik şimdi. Bostanı toplamaya, bamyeleri görüyorsunuz. Uzun bir zaman sonra toplamayınca koca koca olmuşlar. Canım sis çöktü her yere, ne diyorsun?
Evet, çok güzel oldu.
Tam yayla havası.
Burada karalahana var. Bunu toplayalım. Domatesimiz de var. Salata yapalım.
Tamam.
Karalahana salatası. Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Bahçemizde domateslerimiz, biberlerimiz, domateslerimiz, biberlerimiz. Şöyle biberlerimize bakın. Güzelce olmuşlar. Kırmızıları, morları, morları, sarıları, kırmızıları rengarenk olmuşlar.
Mor biber de olmuş canım.
Şuradakiler karalahana arkadaşlar. Karalahanayı böyle şeyde görmemiş olan varsa. Şimdi bu karalahanayı da kopartacağız. Salata yapacağız.
Domates de topladım salataya. Şunlar güzel olmuş.
Bak burada iki tane büyük domates gördüm. Onları alayım ben. 3 taneymiş hatta.
Karalahanayı alayım mı? Olmuş artık canım.
Alacağız canım.
<laughs> Gösterebilirsin evet arkadaşlar.
Keleklerimiz var arkadaşlar. Kayserililer bilir. Keleğimiz, domatesimiz, salatalığımız, çiçeklerimiz, fasulyemiz.
Çiçeklerimiz. Domates şurada bir sürü varmış maşallah. Çok güzel olmuş.
Onları artık yarın giderken toplarız. Şimdi salatalık toplayalım.
Evet.
Salata yapacak toplayalım. Şuradan ben karalahanayı da kopartayım. Evet arkadaşlar, karalahanamızı da koparttık.
Çiçek gibi değil mi canım?
Evet.
Aynı çiçek gibi. Çok güzel.
Karadenizli değiliz ama karalahanayı severiz. Hele turşusunu bek bir severiz. Evet arkadaşlar. Ateşimiz yanıyor bir taraftan. Üzümlerimiz böyle ağaçların üzerine yapılmış durumda. Bu sene olmasa da seneye artık üzümlerimiz olacak.
Canım yağmur çok yağarsa toplayamayız. Çünkü ben o yüzden alıyorum.
Toplayabilirsin. İyi yağmur var gözüküyor.
Evet.
Meteoroloji tahmin değiştirip duruyor ama şurada da var bak. O arkada da var. Pembe gözüküyor. Altta ya aşağıda.
Birisi odun kesiyor ileride, ses geliyor.
Az önceki kasırtı da oradan gelmiş olabilir. Ağaç yıktılarsa.
Olabilir ama sanki oradan bir şey gitti, ben gördüm.
Doğadayız. Burada her şey olabilir.
Evet.
Ne varsa artık. Biz kendi ortamımızda değiliz. Biz onların ortamındayız. Şu anda biz onların ortamını işgal ediyoruz. O yüzden hayvanlara saygı duyarak, onlara korkutmadan, incitmeden
Böyle fotoğraf çekilelim mi?
Bir tane de böyle kırmızı kopartayım şöyle.
Çok güzel biberler ya.
Biberlerimizi koyalım.
Beyazı, moru, kırmızısı ne ararsan hepsi <laughs> rengarenk arkadaşlar. Hepsi organik. Hiç bunlarda ilaç yok. Doğal, organik.
Poz ver canım. Evet, resim aldık. Evet arkadaşlar. Şimdi çardağımıza doğru gidiyoruz. Çardağımız da böyle her yerine ağaçlar, şeyler güzelce.
Su kabağını da gösterir misin canım? Bebeği de var küçük hatta. Çiçeği de var.
Su kabağımız şu an oluyor. Sarı olanlar arkadaşlar bunlar.
Çok tatlı.
Şurada küçüğü var. Burada abisi var. Çiçeği var. Şimdi ateşimize bakalım. Ateşimizi güzelce düzenleyelim. Ateşimizi düzenledikten sonra ben kamerayı Zehra Hanım'a vereyim. Bir yudum su almam lazım.
Biraz daha odun atalım canım. Semavere de koyalım da çaydanlık bence kaynasa olurdu şimdi aslında.
Kaynar canım.
Gazlambamızı yakalım mı canım? Şuraya koyalım, yakalım.
Olabilir. Şimdi bir ateşimizi bir düzleyeyim mi?
Düzle. Üzerine de biraz daha odun getireyim ben size.
Ben alırım. Böyle. Ateşimizi iyice yansın.
Arkadaşlar yağmur bayağı yağmış yaylaya. Odunlar da yaş. Dışarıdaki, içerideki kuru odunlardan koyup yakıyoruz.
Evet. Soba odununu neden yakıyorsunuz diye sorarsanız, bakın burada yağmurdan korunacak şekilde odunlarımız var. Mecburen kuru olsun diye bunlardan yakıyoruz.
Evet.
Kuru olduğu için.
Şurada bir kök var canım. Onu alır mısın? Bak sağ tarafta. Yanındaki.
Şu mu?
Onun üstünde bak kalın. Hah, onu atabilirsin. Çam değil inşallah.
Çam değil, eriğin.
Heh, tamam. O güzel köz olur çünkü.
Üşümeye başladık herhalde. Öksürmeye de başladık.
Evet. Arkadaşlar Adana'ya bir 4-5 aydır hiç yağmur yağmıyordu. Çok kötüydü. Yeni havalar serinledi çok şükür. Biz de evden yeni çıktık değil mi canım?
Evet. Oh.
3-4 aydır bu sene farkındaysanız arkadaşlar video çekemedik. Çünkü havalar çok sıcaktı. İş yerimiz yoğundu.
Evet. Evet arkadaşlar, birkaç aydır pek dışarı çıkamadık. Ya çıktık ama şöyle çıktık. Birkaç saatliğine böyle dışarıda bir gezmeye gittik.
Evet.
Falan yani çok böyle Şey gezemedik. İşte köyümüze gidip geldik ama o da kısa süreli böyle bir iş seyahati gibiydi. Fırsat bulamadık. Şimdi de buraya geldik. Burada da güzelce bugün cumartesi, bugün akşam ve yarın akşam üstüne kadar en azından güzel bir zaman geçirelim istedik. Buradayız. Güzel bir yerdeyiz. Mis gibi kokular var. Yağmurdan sonra güzel bir koku gelmiş. Yine yağmur var gibi. İnşallah bir de yağmur yağar buradayken. Çinkolarımız var tavanda. Çinkoların sesinde, yağmur sesinde çok güzel bir uyku da çekebiliriz burada. Tabii Zehra Hanım gece korkup bizi götürmezse.
<laughs> Hayır canım, niye korkacağım? <laughs> Korkmam ben. Ben yayla kızıyım.
Abo!
<laughs> Ben yaylacıyım.
En son bunu dediğinde sabaha kadar bekçilik yapmıştı.
<laughs> Olur öyle şeyler, ilk gün alışkanlığı.
Hadi şimdi yemeğe kadar görüşmek üzere.
<laughs>
Bay bay.
Kolay gelsin canım.
Sağ ol canım.
Ne yaptın?
Ne yapalım? Etimizi kömürle buluşturduk. Güzelce şöyle kızartalım. Güzelce pişirelim.
Çayı da demledim ben canım bu arada.
Eline sağlık.
Arkadaşlar, Hasan Usta ızgaraları yaparken ben de salatayı yaptım. Mor lahanayı bahçemizden aldım arkadaşlar. Gördünüz zaten topladığımızı. Onu yaparken çekmedim. Böyle bitmiş halini çekmek istedim.
Bir kameraman mı bulsak yanımıza acaba?
<laughs> Olabilir.
Evet arkadaşlar. Kış geldi. Tavuklar yağlandı. Artık biraz yağlı olduğu için en ufak ateşte hemen düşüyor.
Duman altı. <laughs>
Evet, duman altı. Ocağımızı babam yaptı arkadaşlar ve çok büyük yapmış.
Hayır, babanla annen yaptı.
Tamam işte.
<laughs>
Ustası babam. Annem de yardımcı.
Ama çok güzel yapmışlar. Çok takdir ettim ben onları. Her şeyi yapıyorlar.
Ya yapmışlar güzel de işte biraz büyük olmuş.
Ne güzel.
Hesap edememişler. Herhalde bir ev tuğlası harcamışlar. Gönlü bol babamın ya. Maşallah var.
Güzelce kızartalım etlerimizi. Kümes hayvanlarını arkadaşlar iyi pişirin. İyi pişmezse hastalıklara sebebiyet verebilir. O yüzden kümes hayvanlarını pişirirken özellikle tavuk, hindi gibi hayvanları pişmesine dikkat edin. Böyle altını biraz daha gösterelim ama. Güzelce bir et pişmiş bir etimizi alalım. Şöyle kızarttık.
Of, çok güzel olmuş.
Beyaz olmasının sebebi arkadaşlar avcar yapmadık yani. Biberimiz yok.
Sos yapmadık.
Sadece tuz ve tavuk.
Evet.
Sadece tuzlu. Birazcık tuzla güzelce böyle kızartın. Biraz beyaz görünür. Yani sürekli bu şekilde yapmayan arkadaşlar için biraz şey görünebilir. Hani pişmiyormuş gibi görünebilir.
Evet.
Ama özellikle bu hazır avcarları ben sevmiyorum. Zaten senin de alerji yapıyordu değil mi onlar?
Evet canım, onlar alerji yapıyor bana. Bir de şöyle bir şey var. Tavuk sadece tuzla daha lezzetli oluyor ızgarada arkadaşlar. Ve sağlıklı beslenme açısından yani tansiyon olanlar için veyahut başka bir sağlık sıkıntısı olanlar için de bu sade tavuk bence en güzeli, en ideali yani.
Yani olabildiğince sade, olabildiğince baharatı az.
Evet.
Ekmeğimizi de koyalım.
Arkadaşlar biz bir 3-4 yıl oldu değil mi canım? Yani Ege'ye gittiğimizden beri salçayla aramıza kota koyduk arkadaşlar. Çok soslu yapmıyoruz yemekleri.
Evet.
Sade yemeğe alıştık ve bunun çok faydasını görüyoruz gerçekten. Aşırı soslu ya da salçalı, alcarlı yiyince rahatsız ediyor yani direkt. Sade yemek gerçekten de çok iyi. Şu an yani tam Karaisalı gibi bir yerde salça yememekten bahsediyorum ama bu sağlığımız için arkadaşlar.
Yani Adana'nın en meşhur şeylerinden birisi aslında salça.
Evet.
Yani salça tüketiyoruz. Tüketmiyoruz da değil ama daha çok daha az tüketmeye, yani miktarı biraz azalttık.
Evet.
Bunun sebebi de daha sağlıklı beslenmek, daha iyi beslenmek gibi şeyler var. Yoksa salça tüketimi de, yani salçanın iyisini özellikle el yapımı, ev yapımı olanı özellikle.
Evet. Biz salçayı en güzel mesela burada Karaisalı'nın zaten salçalık biberi meşhur arkadaşlar.
Hı hı.
Teyzelerimizden alıyoruz. Yani Karaisalı'nın en önemli salça yeri Salbaş'tan alıyoruz.
Evet. Yani Salbaş, Karaisalı, buranın salçası özellikle Adana'da.
Evet. En iyi salçayı kullanıyoruz yani.
Adana'da ve Adana dışına da çok satışları olan bir bölge burası.
Evet. Orada fabrikada var. Ben gördüm canım.
Evet, salça fabrikası var.
Fabrikada.
Fabrikada üretilen salça Adana dışına kadar satışları yapılıyor.
Şimdi son etlerimizi de koyalım.
İstersen elini yıka canım. Onları maşayla çeviririz sonra.
Hemen güzel bir çeşmemiz vardı burada.
Doğal çeşmemiz. Sis de dağıldı arkadaşlar. Dışarısı o kadar güzel oldu ki.
Evet, hava şu anda açılıyor. Sanki akşam başka bir bölüm çektik. Şu an başka bir bölüm çekiyormuşuz gibi olabilir.
Evet.
Ama zaman geçtikçe sis dağıldı. Hava açılmaya başladı. Gün aydınlanmaya devam ediyor. Şu anda öğle saatlerindeyiz.
Sıcak suyla bir çalkalayayım ilk önce. Kaşığı çift koymuşum neyse.
Misafir gelecektir.
<laughs> Olabilir. Şuraya da. Evet arkadaşlar, çaydanlığımızın <laughs> kulpu yok ama biz bilerek bunda demledik. Güzel çaydanlığımız da var ama bunda demlenen çay daha iyi oluyor ve su alüminyum olan da daha çabuk kaynıyor.
Isı şeyi de güzel. O yüzden.
Çayımız da çok güzel demlenmiş bu arada yalnız. Kaynasın bakalım.